Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlere 7 sayısının Harry Potter için olan öneminden bahsedeceğim. 7 sayısı birçok kültür ve toplumda uğurlu olmasıyla biliniyor. Hatta bu Harry Potter evreni için bile böyle. Rowling'in büyücü dünyasında bir aritmatikçi olan Bridget Wenlock 13. yüzyılda bir teorem ortaya koyuyor ve bu teoremde 7 sayısının sihirli bir gücü olduğunu ileri sürüyor. Ben de şimdi sizlere Harry Potter'dan örnekler vererek 7 sayısının Harry Potter dünyasında ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Tabii ki hepimizin ilk aklına gelen seri 7 kitaptan oluşuyor. Hogwarts'a ilk kitabın 7. bölümünde giriş yapıyoruz. Hogwarts'ta eğitim 7 yıl sürüyor ve Hogwarts 7 katlı ve Gryffindor Hogwarts'ın 7. katında. Hogwarts'ta 7 ana ders var. Astronomi, tılsımlar, biçim değiştirme, karanlık sanatlara karşı savunma, sihir tarihi, iksirler ve bitki bilim. Harry Temmuz ayında yani 7. ayda doğdu. Weasley'lerin 7 çocuğu var. Granger ve Weasley kelimeleri 7 harften oluşuyor. Büyücü ya da cadı 7 yaşına geldiğinde içindeki büyü gücü açığa çıkıyor. Harry'nin asası 7 galeon. Quidditch takımı 7 kişiden oluşuyor ve 700 farklı çeşit faul var. Harry'nin forma numarası bildiğimiz üzere 7. Harry Quidditch takımında 7 altın snitch yakalıyor. Bahsi geçen süpürgelerden bir tanesinin adı Clean Sweep 7 yani tertemiz 7. Slytherin bölüm kupasını üst üste 7 yıl kazanıyor. Lily ve James Hogwarts'ta 7. yıllarında flörtleşmeye başlıyorlar. Felsefe taşını koruyan 7 güvenlik önlemi var. Fluffy, şeytan tuzağı, uçan anahtarlar, troll, satranç tahtası, İksirler ve kilit aynası. Alohomora Standart Büyüler kitabı 7. kısımda yer alan bir büyü. Gilderoy Lockhart'ın yazmış olduğu 7 kitap var. Harry ve Ron Ford Anglia ile uçarken 7 Muggle tarafından görülüyorlar. Snape Harry'den Hogwarts'a geç kaldığı için 70 puan kırıyor. Sırlar Odası'nın kapısında 7 yılan bulunuyor ve Basilisk 7 kişiye saldırıyor. Bayan Norris, Colin, Justin, Sir Nicholas, Hermione, Penelope ve Harry Potter. Dobby'nin 7 çorabı var. Büyük salondan kehanet sınıfına çıkmak için 7 merdiven çıkmak gerekiyor. Dolunaydan önceki 7 gece boyunca kurt adama dönüşmemek için gece iksiri içmeniz gerekiyor. Çapulcu haritasında 7 gizli geçit var. Peter Pettigrew'ın sırrı Bağıran Baraka'da ortaya çıktığında orada 7 kişi vardı. Harry, Hermione, Ron, Lupin, Snape, Peter Pettigrew ve Sirius Black. Profesör Moody'nin sandığı 7 kilitli ve 7 kattan oluşan bir sandık. 3 büyücü turnuvasında ejderhalar görevinde ejderhaları koruyan, zapt eden 7 kişi var. Harry'nin bakanlıktaki gözaltı tam 7 saat sürüyor. Bellatrix Snape'e bozulmaz yemin ettirirken 7 soru soruyor.
Dumbledore Harry'e Tom Riddle'ın 7 anısını gösteriyor. Voldemort'un 7 hortkuluğu var. Ölüm Yadigarlarında 7 Potter bölümünde Harry Potter'ı kurtarmak için toplam 7 tane Harry oluşturuyorlar. Ölüm Yadigarlarında 7 çatışma oluyor. Malfoy Malikanesi'nde 7 esir bulunuyor. Harry tam 7 kere Voldemort'un elinden, yani ölümden kaçıyor. Godric's Hollow'da, Felsefe Taşı'nda Quirrell'dan, Sırlar Odası'nda Tom Riddle'dan, 4. kitapta Mezarlık'ta, 5. kitapta Bakanlık'ta, 7. kitapta 7 Potter'da ve Hogwarts Savaşı'nda Voldemort'un ellerinden kaçıyor. Çok özlü iksirin 7 malzemesi var. Birçok büyü 7 harften oluşuyor. Protego, Imperio, Depulso, Expulso, Stupefy hepsi 7 harften oluşuyor. İlk Harry Potter kitabı 1997'de, son Harry Potter kitabı ise 2007'de çıkmış. Harry Potter serisinde tam 108 kere 7, 51 kere de 7. ifadesine verilmiş ve 159 kere 7 ifadesi geçiyor. Bunların dışında başka bir sürü örnek var ama bazı durumlarda insan acaba bir rastlantı mı yoksa Rowling'in içine bilinçli olarak dahil ettiği bir tercih mi emin olamıyor. Örneğin Hermione Jean Granger, Albus Severus Potter, Regulus Argus Black hepsi 7 heceden oluşan isimler. Ya da Hogwarts Savaşı 2 Mayıs'ta gerçekleşiyor ve 2 ve 5'i toplayınca 7 elde ediyorsunuz. Alfabedeki harfleri numaralandırırsanız Harry kelimesinin karşılığı 70 oluyor. Belki biraz öyle denk geldi ya da bilinçli bir tercih, bilemiyoruz. Ama bildiğimiz tek şey 7 sayısının Harry Potter evreninde gerçekten büyülü bir sayı oldu. Videoda benim bahsetmediğim, sizin fark ettiğiniz başkaca Harry Potter'da 7 göndermeleri varsa bunları benimle mutlaka paylaşın. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir alan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.